on dört Mayıs seçimlerinde insanımızın hem kendi hem de evlatlarının geleceği için sandıkta yine en doğru kararı vereceğinden şüphemiz yok. Meydanların dilini çok iyi bilen, son yirmi yılda girdiği on beş seçimin hepsinde milletin teveccühünü kazanan bir siyasetçi olarak dalga dalga büyüyen bir zaferin ayak seslerini duyuyoruz.
T R T World, T R T Arapça, T R T Radyo bir ve T R T Radyo Haber'den yayındayız şu anda ve sevgili Cumhurbaşkanımıza sorular yönelteceğiz. Bu gece yayınımızda kimler Cumhurbaşkanımıza soru soracak hemen kendilerini takdim etmek istiyorum. Hakan Çelik, Hale Kaplan, Hasan Basri Yalçın ve Mahmut Övür bu gece soruları yöneltecek olan gazeteciler. Ve Sayın Cumhurbaşkanım, yine yoğun bir programdan sonra buraya geldiniz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Ben de çok çok teşekkür ediyorum. Bugün önce Afyonkarahisar'daydık. Afyonkarahisar'da biz oradan yola çıkmıştık. Ve oradan yola çıktığımız için şu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de dedik ki yine Afyonkarahisar'dan çıkışımızı yapalım. Ve muhteşem bir katılım vardı. Ardından da Afyonkarahisar'da güzel bir müze açılışı yaptık. O müze de uzun zamandır maalesef ertelenmiş olan, şimdi de bizim Kültür Turizm Bakanlığımızın ele almasıyla birlikte yapıldığı bütün objeleriyle, her şeyiyle zenginleştirilerek onun açılışını da bugün yapmış olduk. Afyonkarahisar böylece bölgeye, Ege'ye ayrı bir zenginlik inşallah katmış olacak. Ve ardından da Eskişehir'e geçtik. Eskişehir'de bugün gerçekten bugüne kadar yapılmış olan miting ve açılış törenlerimizin en güçlüsünü yaptık diyebiliriz. Tabii bunları yaparken aynı zamanda aday tanıtımı da yapıyorum. Ve ardından da üniversitede gençlerle bir iftar yaptık. O iftarımız da gençlerle gerçekten çok çok diriydi, güçlüydü ve ardından da bu programa yetişmek üzere Eskişehir'den yola çıktık. Şimdi sizlerle beraberiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. E, müsaadenizle sorulara geçiyoruz. E, öncelikle tabii zor bir süreçten geçiyoruz ve e, arka arkaya asrın felaketi olarak adlandırdığımız bir e, arka arkaya depremler ve büyük acılar. Siz zaten bu süreçte her zaman depremzedeleri ön planda tuttunuz, bütün gündemin e, önünde. E, önce yayınımıza o bantla başlayalım isterseniz. Hem yaşananlar ve sonrasındaki gelişmelerle ilgili ve sorularımızı yönelteceğiz.
Depremin ilk anlarından itibaren devletimizin ve milletimizin tüm imkanlarını afet bölgesi inşası tamamlanan köy evlerinin teslimatını yapacağız.
Sayın Cumhurbaşkanım, bayramda ilk köy evlerinin teslimi olacak. Bunu zaten siz ifade ettiniz. Bu kalıcı konutlarda da planlanandan önce acaba inşaatların tamamlanması söz konusu olabilir mi?
O tabii çok çok iddialı bir ifade veya yaklaşım olur.
Süreçle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Şu anda Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımız bu konuda bütün imkanlarını seferber etmiş durumda. Tabii biz burada bir yılı daha önceki deneyimlerimizden hareketle söyledik. Ve bunu Van'da uyguladık. Aynı şekilde Bingöl'de uyguladık. Aynı şekilde Antalya'da, Manavgat'ta, oralardaki yangın ötesi sel, bunları da uyguladık. Karadeniz'de uyguladık. Kastamonu'da uyguladık. Edindiğimiz bu tecrübeleri aynen buraya da aktaralım istiyoruz. Ve inşallah ortalama olarak bu zamanlamayı yaptık. Ve bununla birlikte de şu anda birçok, tabii burada firma çalışıyor. Böyle bir firmayla falan zaten yapılacak iş değil bunlar. Bütün firmaları seferber ettik. Gıda şey bu noktada Murat Bey bütün ekipleriyle çalışmasını oralarda sürdürüyor. E, tabii bir taraftan enkaz kaldırma çalışmaları, bir taraftan zemin etüt çalışmaları. Yani bu enkazı kaldırdığımız yere bu inşaatları yapmak gibi belki bir yanlışa da girilmemesi gerekir. Çünkü zeminlerin buralardaki etüdünün raporları çok önemli. Bu raporlar gelecek ki ona göre adımları atalım. Yani bunların içinde ağır hasar var, orta hasar var. Bir de tabii hafif olanı var. Fakat biz tabii diyoruz ki yani hafiflerde bile, yani az hasarlı olanlarda dahi biz tereddüt göstermeyelim. Yok güçlendirme vesaire filan buna da girmeyelim. Biz bunları da sıfırdan yıkalım ve buralarda da yine zemin sağlıklı olan yerlerde bunları yapalım. üç, zemin artı üç, zemin artı bilemediniz dört, beş. Ve bir de bunları tabii hafif elemanlarla yapmak önemli.
Ve şu an itibariyle gördüğünüz gibi bu hassasiyetler içerisinde tünel kalıp sistemleriyle, radye kalıp sistemleriyle filan adımları atıyoruz. İnşallah bunları da yetiştirmenin gayreti içerisinde olacağız.
Hasan Basri Yalçın, buyurun.
Efendim e, çok kısa bir süre içerisinde bu konutların yapılacağına dair genel bir inanış bölgede depremzedeler nezdinde kabul görmüş gibi gözüküyor zaten. Ama bir tartışmalı konu var etrafta dolanan, depremzedelerin de merak ettiği bir konu. Özellikle o teslim esnasında gayrimenkullerinde hak kaybı olup olmayacaklarıyla ilgili e, bir tartışma var. Onunla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Yani gayrimenkullerde hak kaybı olmaması için titiz bir çalışma ekiplerimiz yürütüyor. İzmir'de, Elazığ'da, Giresun'da, Manavgat'ta, daha önceki afetlerde biz bunu hep yaşadık. Ve vatandaşımız kaybettiği ev, iş yeri, dükkan ne varsa devletimiz hepsini kendisi için yeniden yaptı. Bir hak kaybı söz konusu olmadı. Bu deprem sonrasında da aynı hassasiyet içerisindeyiz. Kesinlikle depremzedelerimizin yani iki dairesi vardı. İkisi de yıkıldı. Bir tanesi için AFAD'dan hak sahibi olarak yenisi tekrar yapılıyor. Diğerleri içinse ya rezerv alanlardan ya da kendi kentsel dönüşüm onlara teklif ediliyor. Konutların dağılımı da kurayla belirleniyor. Şehirlerimizde inşa edilen yeni yerleşim alanlarıyla yeni cazibe merkezleri ortaya çıktığı için ev sahibi olmak da kiralık ev bulmak da daha kolay hale geliyor. Ve tabii bu ara bir de maalesef üzülüyoruz. İnşallah seçimden sonra bu konuda işin üzerine gideceğiz. Yani kiraları büyük şehirlerde ciddi manada yükseltildiğini görüyoruz. E bu tabii vicdani değil, ahlaki değil, insani değil. Yani bu bir fırsatçılıktır. Bu fırsatçılığa da yasal düzenlemelerle kesinlikle izin vermeyeceğiz.
Hale Kaplan.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben e, kentsel dönüşümle ilgili bir soru sormak istiyorum. Çünkü yüzyılın felaketi önümüze bir gerçeği daha koydu. Biz deprem ülkesiyiz. E, unutmak asıl felaket ve e, her zaman gündemimizde olmak zorunda. E, doksan dokuz depremini yaşadık. E, son yirmi yıldır e, orta ölçekli depremler yaşadıkça tekrar tekrar gündemimize geldi ve yüzyılın felaketi yaşandıktan sonra artık bu tartışmalar e, en üst düzeyde. on altı milyon yaşıyor İstanbul'da. Tartışmaların en yoğun yaşandığı yer İstanbul. Yani hemen hemen her gün televizyonda bir uzman çıkıp işte güçlendirme mi yapılsın, fiber karbon yöntemi mi olsun, izolasyon mu olsun, çeşitli tartışmalar var. Fakat bunlar arasında bize en çok heyecan veren riskli alanlardan yapıların taşınması haberi oldu. Bu alanda çalışmalar ne düzeyde? Yakın dönemde bununla ilgili haber alacak mıyız?
Şimdi Hale Hanım, İstanbul'un otuz dokuz ilçesini kapsayan bir risk haritasını bakanlığımız çıkarttı. Buna göre İstanbul'da iki yüz yirmi bin bina ve yaklaşık bir buçuk milyon bağımsız bölüm risk altında. Bugüne kadar acil dönüşmesi gereken toplam altı yüz doksan beş bin konutun dönüşümünü tamamladık. Bugün otuz dokuz ilçede dört yüz on iki milyon metrekare büyüklüğe sahip yüz seksen sekiz ayrı alanda kentsel dönüşüm projelerini sürdürüyoruz. Bu kapsamda halen doksan üç bin konutun inşası devam ediyor. Şimdi yeni bir hazırlığın içindeyiz. İstanbul'da toplam bir milyon nüfuslu iki diyoruz ki ayrı, e, şehir kuralım. Yani bu Kanal İstanbul'un bir tarafında beş yüz bin, bir diğer tarafında beş yüz bin olmak üzere böyle bir rezerv alan oluşturalım. Bu şu demektir, yani Avrupa ve Asya yakasında beş yüz beş yüz bir milyonluk bir rezerv alan. Şehrin iki yakasının çeperlerinde yapacağımız bu yerleşimler adeta uydu kent modeli olacak. Bunun için de Anadolu ve Avrupa yakasında yüz otuz milyon metrekare yere ihtiyacımız var. Şimdi bakanlığımız yerleri büyük ölçüde belirledi. Bu alanlarda yapılacak konutlar sadece riskli binasını dönüştürmek isteyen vatandaşlarımız için kullanılacak. Örneğin mesela Avcılar'da bu tür sıkıntıları çok yaşadık. Tabii bunu yaşadığımız zaman Avcılar'daki vatandaşlarımıza biz yeri gösterdiğimizde tabii o endişeyle buralara taşınmadılar. Ama şimdi bu tür olaylar onların bu tür yaklaşımlarını da teşvik ediyor. Ama bunu söylerken bir şeyi ihmal etmeyelim. İstanbul'a ilave nüfus gelmeyecek ve yeni bir nüfus da gelmesine müsaade etmeyeceğiz. İstanbul'un merkezindeki riskli bölgelerde yoğunlaşan nüfusu deprem riski az olan çeperlere doğru dağıtacağız. Ayrıca beş yüz bin konutu da bir kısmını yerinde dönüştüreceğiz, bir kısmını da zemin etütleri uygun olan, müsait olan yerlerde yapacağız. Çünkü sağlıksız konutları dönüştürürken boşalan alanları yeşil alanlarla, sosyal donatı alanlarıyla değerlendireceğiz. Böylece şehre yeni toplanma alanları kazandırmış olacağız. İstanbul'un trafiğini de bu arada rahatlatacağız. Şehrin havasını, suyunu, derelerini temizlemek zorundayız. Ta bu benim tabii belediye başkanlığından gelen aynı zamanda tecrübem. Bakın şu anda siz Londra'da kalkıp Londra merkeze giremezsiniz.
Hepsi belli bir izne tabi, belli bir bedeli var. Bu bedeli ödersiniz, bu şekilde girersiniz. Bunun için de tabii biz şimdi beş yıllık bir takvim çıkardık. Projemiz sadece İstanbul'u tek başına değil, tüm Marmara'yı, Trakya'yı içeriyor. Bölgenin tamamını konutları, sanayisi, kültürü, ticaretiyle geliştireceğiz. Gelecekteki depremlere karşı hazırlıklı hale getireceğiz. Bu kapsamda afetlere karşı İstanbul mekansal strateji planını hayata geçiriyoruz. İşte bakın, kültürel noktada bir adım attık. Ne yaptık? Rami'deki kışlayı getirdik, Milli Kütüphane haline dönüştürdük. Şu anda tıklım tıklım her gün orası doluyor, taşıyor. Aynen Ankara'daki Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi gibi. yirmi dört saat açık. İkramlar vesaire hepsiyle birlikte. Aynı şey Ege bölgemiz için de benzer bir çalışma hazırlığımız var. Rezerv şehir projemizi deprem tehlikesinin yüksek olduğu tüm bölgelerde yaygınlaştıracağız. Depremi yaşayan yerlerden başlayarak yedi coğrafi bölgede yedi rezerv şehir projesi için çalışmalara başladık. Tabii milletimiz depremde gerçekten takdire şayan bir dayanışma seferberliği gösterdi. Asrın felaketine karşı asrın dayanışması sergilendi. Aynı seferberliği ve dayanışmayı depreme ve diğer afetlere hazırlık için de sergilememiz gerekiyor. Vatandaşlarımdan ben bir kez daha rica ediyorum. Kentsel dönüşüm konusunda ne olur bize yardımcı olun. Yani muhalefetin kentsel dönüşümle alakalı bunu rantsal dönüşüm olarak ifade etmesi, hele hele Bay Bay Kemal'in kalkıp da bunu Boğaz'ı izlemek, seyretmek, görmek için bu kentsel dönüşüm yapılıyor ifadeleri bu acemiliğin ta kendisidir. Çünkü ben basit bir şey söyleyeceğim. Çamlıca Camii'nin hemen altında, oralarda Küplüce vesaire ki buralar bana da komşu olan yerler. E biz şimdi oralarda mesela kentsel dönüşüm yaptık. Şimdi bizim o kentsel dönüşümümüzü ilk zamanlar karşı çıkanlar şimdi yolumu kesiyorlar. Ne olur aynı uygulamayı bize de yapın. Çünkü oradaki zemin artı üç, zemin artı dört o binalar o kadar güzel, o kadar güzel oldu ki şu anda fiyatlar orada bire beş, bire on arttı.
Ve bir kısım oradaki hak sahipleri yerleşmeye başladılar. Gerçekten ben de mutlu oluyorum. Çünkü çok oradan geçtiğim bir yer ve vatandaşın o memnuniyeti tabii ki beni de çok memnun ediyor. Zira insanımızın can ve mal güvenliğinden başka biz bir şey düşünemeyiz. Orada benim vatandaşım can güvenliği içerisinde, işte şu anda mesela ekranda onlar gösteriliyor. O memnuniyetini Allah sizden razı olsun demesi bizi çok mutlu ediyor. Şimdi ben diyorum ki gelin el birliğiyle şehirlerimizi, köylerimizi yeni planlamalarla, yeni projelendirmelerle daha güvenilir hale getirelim. Dün akşam işte Üsküdar Belediye Başkanımız Harem'de elli bin kişilik bir iftar verdi. Orada beraberdik. İftardan sonra da Nev Mekan diye onun gayet güzel bir yeri var. O Nev Mekan'da üniversiteli gençlerle beraber olduk. Onlar da orada iftarlarını yaptılar. Ağırlıklı olarak da tıp fakültesi mensubu çocuklardı. O gençlerimizle beraber olduk. Onlarla beraber orada biraz dertleştik filan. Ve onların da bu tür mekanları görmeleri, onları buraların çok çok mutlu ettiğini hissetmek e bir cumhurbaşkanı olarak bizi de hakikaten çok mutlu ediyor. Ve artık bu milletin tek bir ferdi bile yıkıntılar altında can vermesin istiyoruz. İftarı bu depremden gelen birçok vatandaşlarımla beraber yaptık. Onlar da Kredi Yurtlar Kurumumuzun Üsküdar'daki binalarında bir kısmı kalıyordu. Tabii onlar da bize çok dua ediyorlar. Yani eğer bu tür yerler olmasaydı, biz şimdi oradan enkazların altından kalktık. Bizi buraya getirdiniz. Burada da burada şimdi herhangi bir sıkıntımız yok. Ama biz bir an önce dönelim. Yok, dönmeyeceksiniz. Biz orayı halledelim. Oradaki binaları bitirelim. O zamana kadar siz burada huzur içinde bir defa kalın çocuklarınızla beraber. Yeme, içme, giyme herhangi bir sıkıntınız yok zaten. Ama bittiği zaman diyelim Maraş'tan geldin, Adıyaman'dan geldin, bütün oralar hallolduktan sonra sizleri tekrar geldiğiniz yere uğurlayalım.
Evet, Hakan Çelik'in sorusuyla devam ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim. Tekrar iyi akşamlar. Efendim ben bir siyaset sorusu soracağım ama kuşkusuz deprem gündemi bizim ülkemiz açısından en önemli gündem olmaya devam edecek. Yani bu siyaset ve kampanyalar devam ederken de ben kısa bir süre önce tekrar bölgeye gittim.
Belki de yani kampanyanın Özünü teşkil edecek.
Evet, evet efendim. Şimdi ben Kahramanmaraş'ta, Adıyaman'da, Hatay'da Sayın Hulusi Akar'la, Sayın Adil Karaismailoğlu'yla, Sayın Süleyman Soylu'yla yayınlar yaptım ve yani çadırlardan konteyner kentlere, konteyner evlere, altyapıların iyileştirilmekte olduğunu, evet, prefabriklere ve kalıcı konutlara, birçok noktada kalıcı konutların temellerinin atıldığını ve hızlı bir çalışma yapıldığını gördüm.
Ondan sonra prefabriklere.
Önemli çünkü gerçekten çok muazzam bir yıkımla karşılaştı Türkiye. Fakat bir taraftan da seçime de çok az bir zaman kaldı Sayın Cumhurbaşkanı. Yani bir aydan az bir zaman var. Bu süreçte adaylar tanıtıldı, seçim beyannameleri açıklandı. Bir taraftan da AK Parti mensuplarının Ramazan süresince, bayram süresince de bu çalışmalarını devam edeceği, ettireceği bilgisi paylaşıldı. Bu süreçte sizin programlarınız nasıl olacak? Biraz yol haritanızdan da bahseder misiniz? Hangi adımlar atacaksınız? Hangi şehirlerde miting çalışmaları gerçekleştirilecek?
Şimdi Hakan Bey, bizim için siyasette bugüne kadar hiç durmak, duraksamak zaten olmadı. Yani kırk yıllık siyasi hayatım benim her zaman bu yoğunlukta geçmiştir. Eşim, çocuklarım hep bu yoğunluğu benimle yaşamışlardır. Bazı programlarda da hep açıklamışımdır. Yani bir gece geç saatte eve geldim. Baktım ki odamın kapısına şöyle bir ufak pusula yapıştırılmış. Babacığım bir geceni de bize ayır. Kızımın şey, çünkü o beni göremiyor. Sabah erkenden okula gidecek. Ben de o saatte gelmişim. Bir, bir buçuk, iki neyse. Ondan sonra e, tabii duygulandım. Sabah onu yolcu ederken de tabii dertleniyorsunuz. Gözleriniz yaşlı hale geliyorsunuz. Bütün bu duygular içerisinde bir siyasi hayat. Ama onlar da hiçbir zaman bunun dışında hayatları boyunca üniversiteyi bitirdiler, şu oldu, bu oldu filan falan. Yurt dışında okudular ama hiçbir zaman bunu hissettirmediler. Anneleri de hissettirmedi. Böyle bir hayat yaşadık. Şimdi burada da aynı hayatı yaşıyoruz. Aynı şekilde burada zaman zaman eşim de deprem bölgelerine ya benle ya kendisi arkadaşlarıyla gidiyor. Şimdi burada da mesela ben bayramın diyelim ki inşallah ikinci, üçüncü gününe deprem bölgesinde programlar yaptım. Konut teslimine gideceğim. Ve şu ana kadar zaten depremzedelerimizle iftar sofralarında hep bir araya geldik. Ve yeni konutların bazı yerlerde temellerini attık. Ama şimdi bayramda da Teslim törenine gideceğiz. Bu köy evleri var ya, köy evlerinin teslimine gideceğiz. Ee, yanılmıyorsam on yedi tane köy evi var. Fakat yani projeler çok güzel. E şimdi o projelerin teslim töreninde bulunmamak hakikaten yani hasılayı millet adına toplamamak olur. Şimdi bunu yaparken ben bir şeyi hedefliyorum. Nedir o? Acaba bazı iş adamlarımızı bunu yapmak suretiyle teşvik eder miyiz? Şimdi mesela şunlar o köy evlerinden. Şimdi gördüğünüz gibi yani buradan görüldüğü zaman basit. Ama bunun yanında ahırı var. Demin söylediğim gibi. Şimdi bunlara büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan da verilecek. Ve oraya yerleşecek olan benim vatandaşım o hayvanlardan sütünü işte peynire vesaireye çevirecek. Şu güzelliğe bak. Ve bunu da paraya çevirmek suretiyle benim vatandaşım Allah devletimden razı olsun diyecek. Çünkü devletin varlığı niçin? Bunun için. Devlet bunun için var. Yani vatandaşı için, halkı için şu güzellikleri ortaya koymak. Bunun benzerlerini biz Manavgat'ta da yaptık. Manavgat'ta önce inanmıyorlardı. Yok canım diyorlardı. Yapınca teslim törenine gittim. Dedi ki benim eve gelecek misin dedi. Dedim ya senin eve değil de yandaki eve gidelim. Ona söz verdim dedim. Sonra yandaki eve gidince eşiyle yanıma geldi. Başkanım dedi, bir şey söyleyeyim mi dedi. Söyle dedim. İnan dedi, sen dedi bu konutları bize bu kadar kısa zamanda yapıp teslim edeceğini söylediğinde ben sana inanmamıştım dedi. Hakkını bana helal et dedi. Ama aynı şekilde traktörü yanan bir vatandaş da benim dedi traktörüm yandı. Ben şimdi ne yapacağım dedi. Dedim bir hafta içinde traktörün sana gelecek dedim. Yok dedi. Bir hafta dedim. Ve biz bir hafta içinde tabii ona traktörü de teslim edince o da çok çok duygulandı. Mesele siyasetin yalan üzerine değil, doğrular üzerine bina edilmiş olmasıdır. Eğer doğrular üzerine siyaseti bina ederseniz, o güveni halkınıza verirseniz, ha bu halk sizinle ölüme gider. Şimdi bakın burada ufak bir kitapçık var.
Bu kimin olabilir? Pelin Hanım,
Yani S S K yazıyor.
S S K yaz.
Kemal Kılıçdaroğlu mu?
S S K yazıyor üzerine.
Hakan Bey,
Evet, tanıtım kitapçığı efendim.
Hale Hanım,
Ben tanımadım. Gözlerim de seçmedi.
Hoca.
Galiba doksanlı yıllara ait. Galiba doksanlı yıllara ait.
S S K yazıyorsan gördüğüm kadarıyla değil mi? Eski doksanlı yıllar.
Evet, bu Bay Bay Kemal'in S S K'nın başında olduğu dönem hazırladığı bir kitapçık.
Evet.
Ama bunun içinde neler var neler var. O kadar çok şey yok ha. Yani burada o aczinin, o çöküşünün burada kendi ağzından, kendi dilinden beyanları var. Hani o Savaş Ayın programında o sefaleti vardı ya.
Örneklendirebilir misiniz?
Burada da işte onları kendi dilinden anlatıyor. Yani bana diyor tamam yanlışlarımız oldu, eksiklerimiz var, şu var, bu var vesaire ama e biraz da bizi dinleyin. Bu aczin bir ifadesi. Tabii herkes başına geçtiği kurumun başarısını ne yapar? Kitaplaştırır. Bay Bay Kemal ise S S K'yı nasıl batırdığını, yani başarısızlığının kitabını yazmış. Şaka değil ha. Gerçek.